Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü konumuz if clauses, şart cümleleri. If you smoke, you can have health problems. Eğer sigara içersen, eğer sigara içersen sağlık sorunların olabilir. Arkadaşlar, burada if cümleye eğer anlamı katar ve biz Türkçe'de if'li cümleleri şart cümlesi diye çevire, çevirebiliriz arkadaşlar. Biz Türkçe'de if'li cümleleri şart cümlesi diye çeviririz. If clauses type zero, her zaman ve her yerde geçerli olan durumlar için kurduğumuz şartlı cümlelerde her iki tarafta da simple present tense kullanırız arkadaşlar. Hemen örneklerimize bakalım. If you heat butter, it melts. Eğer yağı ısıtırsan erir. Arkadaşlar, burada her zaman genel geçer bir doğru. Bakın, eğer ben yağı ısıtırsam ne olur arkadaşlar? Her zaman için o erir. Başka bir şey olmaz. Bu bilimsel bir gerçektir. Her zaman genel geçer, herkes tarafından bilinen bir gerçektir. If Mehmet arrives late, he never apologizes. Mehmet e, geç kalırsa asla özür dilemez. Arkadaşlar, bu genel geçen, geçer bir kuraldır. Bu Mehmet'in özelliğidir. Hiçbir zaman değişmez. Dolayısıyla biz ne yaptık arkadaşlar? If'li cümlemizde present simple tense ve diğer cümlemizde ise aynı şekilde simple present tense'i kullandık arkadaşlar. Çünkü bu hiçbir zaman değişmez. Her zaman için kullanılan genel gerçek bir doğrudur arkadaşlar. If I miss the bus, I always blah blah a taxi. Bakın arkadaşlar, hemen bakıyorum cümlemizde if var. If varsa bu arkadaşlar şart cümlesidir. Hemen bakıyorum, I missed the bus. Eğer ben otobüsü kaçırırsam her zaman ne yaparım? I take a taxi. Bu benim arkadaşlar bir alışkanlığım, bir her zaman e, genel geçer bir doğrudur. Değişmeyeceği için, bu benim huyum olduğu için, ahlakım olduğu için ne yaptık? Otobüsü her zaman otobüsü kaçırdığımda ben ne yapıyorum? Taksiye biniyorum. If clauses type one. Henüz meydana gelmemiş bir olayın meydana gelmesi durumundaki muhtemel sonuçlarından, bakın arkadaşlar, muhtemel sonuçlarından bahsederken if bağlacının bulunduğu cümle simple present tense, geniş zaman, sonuç cümlesi ise arkadaşlar will, can, Could kalıbında ya da emir cümlesinde ne yapıyoruz biz? Kullanıyoruz. Hemen örneklerimize bakalım. If she doesn't hurry, she will be late. Bakın arkadaşlar. Eğer acele etmezse geç kalacak. Bakın if cümlesi var. Bakın eğer acele etmezse sonucu ne olacak arkadaşlar? She will be late. Sonuç cümlemiz arkadaşlar bakın will'li bir cümle oldu. Bu da simple present tense yapısında. Eğer acele etmezse geç kalacak. If we don't study hard, we could fail. Hemen arkadaşlar bakıyoruz. Şart cümlesi if, if'imiz var. If varsa bu if clause'dur. Şart cümlesidir. Bakıyorum if we don't study hard. Biz eğer ders çalışmazsak, sıkı ders çalışmazsak sonuç ne olur arkadaşlar? We could fail. Biz başarısız olabiliriz arkadaşlar. Ne yaptık burada bakın biz? Could kullandık çünkü sonuç bu. If you drink too much coffee, you can't sleep. Eğer çok kahve içersen sonucu ne olur arkadaşlar? Uyuyamam, uyuyamazsın. Dolayısıyla arkadaşlar ne kullandık burada biz? Can't kullanmış olduk. Eğer çok fazla kahve içersen uyuyamazsın. Çok kahve içmemin sonucu ne olabilir? Uykusuzluk olabilir. If you finish your work early, eğer işini erken bitirirsen call me please, beni ara. İşini erken bitirmesinin sonucu ne olacak arkadaşlar? Araması. Call me. Bakın arkadaşlar bu cümle imperatif cümlesidir. Çünkü direkt cümlemiz neyle başlamış? Fiille başladığı için bu cümle emir cümlesidir. If I miss the bus, I always take a bus. Take a taxi. If I miss the bus, I always a taxi. Bakın arkadaşlar, if var burada. If olduğu için bu nedir arkadaşlar? Bir şart cümlesidir. Hemen bakıyorum. If I miss the bus. Eğer otobüsü kaçırırsam ben her zaman ne yaparım? Take a taxi. If you drive fast. Bakın hemen if'li cümlemiz var. Hemen arkadaşlar if you drive fast. Eğer, if eğer anlamı katıyordu. Eğer sen hızlı sürersen sonucu ne olabilir arkadaşlar? You can have an accident. Sen kaza yapabilirsin. Sonuç cümle, sonuç cümlelerinde biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Ya can kullanıyorduk ya will kullanıyorduk arkadaşlar ya da could kullanıyorduk. Buna dikkat ediyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, if clause, if clauses yapısının konularını işledik. Şimdi konularımızı birkaç tane soru çözerek pekiştirelim.
İlk olarak birinci soruya baktığımızda if you get promoted dediğimde eğer sen, bakın arkadaşlar, if, if'li cümlemizde if'ten sonra bakın fiilimizin birinci hali geldiği için bu cümlemiz present simple tense'tir. If'li cümlenin olduğu kısım present simple tense yani geniş zaman ise diğer tarafımız arkadaşlar aynı şekilde present bir yapıda ya will'dir ya can'dir. O zaman arkadaşlar ya da aynı şekilde geniş zamandır. Bakın A şıkkına baktığımızda we went to the cinema. Sinemaya gittik. Olmaz, mantıken olmuyor çünkü arkadaşlar eğer sen terfi edersen we went to the cinema. Sinemaya gittik. Anlam olarak uygun olmadığı için ve gramer olarak da zaman uyuşmadığı için A şıkkı gider. Hemen arkadaşlar C'ye bakalım. Your salary goes up. Eğer sen terfi edersen senin maaşın goes up, yükselir. Hemen hem mantık hem de gramer olarak arkadaşlar goes up uyumlu olduğu için cevabımız Ceyhan. Burada D şıkkı neden olmuyor arkadaşlar? Burası geniş zamanda yani fiilimizin birinci halinde kullanıldığı için burası would olamaz çünkü burasının iki, get fiilinin ikinci hali olsaydı cevabımız D olurdu. Dolayısıyla birinci soruda cevabımız Ceyhan'dır. Dördüncü soruda arkadaşlar hemen bakıyoruz. Bakın hemen yine cümlemiz if clause yapısı. Hemen arkadaşlar şuna dikkat ediyoruz. If'li cümlemiz eğer geniş zamanda ise yani simple present tense ise diğer tarafında yine aynı şekilde ya will olur arkadaşlar ya da can olur. İkisinden biri buraya mutlaka gelmeli. Hemen arkadaşlar bakıyorum. If I have enough time, I will go shopping tomorrow. Burası arkadaşlar mantıken olmaz. Çünkü have birinci halde, would ise ikinci halde yani type two'nun kuralı olduğu için A şıkkı gider. Hemen B şıkkına baktığımızda arkadaşlar has ve went. Has fiilimizin birinci hali doğrudur. Buraya uyar ama ikinci taraf went uyumlu olmadığı için will veya can olması gerektiği için cevap B şıkkı da gider. Hemen arkadaşlar C şıkkına baktığımda burası I have enough time. Burası doğrudur arkadaşlar. İkinci tarafımızda will go olduğu için direkt cevabımız Ceyhan'dır. Bakın beşinci sorumuzda ise yine if yapısını görüyoruz ve eğer if yapısı varsa hemen ne yapıyoruz? Burasının present simple tense olduğunu anlıyoruz. Çünkü diğer cümlemizde will var. O zaman arkadaşlar hemen if'li cümlenin present simple tense olan kısmına bakacağız. Hemen A'ya baktığımda will be called dediği için bu future tense'tir. Dolayısıyla fiilimizin birinci hali değildir. Burası gider.
B'ye baktığımızda ise didn't snow dediği için arkadaşlar bakın if'li cümle didn't olamaz. Bu da gitti arkadaşlar. Hemen bakıyorum burası C şıkkına wasn't dediği için burası da aynı şekilde will olduğu için wasn't geçmiş zaman olamaz. Ama D şıkkında doesn't rain. If it doesn't rain, we will have a picnic. Eğer yağmur yağmazsa piknik yapacağız. Mantıken ve gramer olarak arkadaşlar D şıkkı uygundur. Arkadaşlar biz if clause'da şuna dikkat ediyoruz. Bakın eğer if clause'dan sonraki cümlemizde bakın buradaki gibi will varsa veya can varsa arkadaşlar burası fiilimizin birinci hali olmalı. Bu arkadaşlar kuraldır. İngilizce'de if clause'lu cümlelerde arkadaşlar present cümle present ile devam eder. Past cümle past ile devam eder. Hemen arkadaşlar altıncı sorumuza bakalım ve bu konuyla ilgili sorularımızı bitirmiş olalım. I will feel tired. Yorgun hissedeceğim. Bakın burada will var arkadaşlar. Burada will olduğu için buradaki cümlemizin ne olması lazım? Geniş zaman yani present simple tense olması gerekir. If they wanted to sleep. Arkadaşlar bakın wanted dediği için fiilimizin ikinci hali olduğu için geçmiş zaman olduğu için burada will olduğu için bunlar uyuşmaz. Devam, A şıkkımız gitti. B'ye bakalım. If she helps me with cleaning. O temizlikte bana yardım ederse I will feel tired. Yorgun hissedeceğim. Bakın arkadaşlar cevabımız burada B olamaz çünkü mantıken uygun değil. Gramer olarak doğrudur ama mantıken doğru değildir. Ama if C şıkkında if I don't go to bed early, eğer yatağa erken gitmezsem yani erken yatmaz isem I will feel tired, yorgun hissedeceğim. Cevabımız burada Ceyhan oldu. D şıkkında ise arkadaşlar bakın didn't dediği için, geçmiş zaman olduğu için, simple past tense olduğu için, burada will, ecek, acak, gelecek zaman bildirdiği için, zaman olarak birbirine uyuşmadığı için D şıkkı da gitti. Cevabımız Ceyhan.